Şemsi Yastıman'ın bir özelliği de şu, bizim nasıl ki Urfa'da sıra gecesi var, Çankırı'da Yaren gecesi varsa bizim de bundan 50 sene önce Helebiş gecelerimiz var. Bunun da mimarı Şemsi Yastıman. Şemsi Yastıman İstanbul'da olduğu dönemlerde Helebiş davetiyesi göndermiş. İşte siz kalk getirin, siz ceviz getirin, siz pekmez getirin, diğeri köftür getirsin. İşte şu giriş şu kadar ücretli ve şu zamanda, şu tarihte, şu mekanda olacak diye davetiye göndermiş ve Helebiş gecelerini her sene İstanbul'da yapmış. Yani bizim de Kırşehir'de Helebiş gecemiz var. Bundan sonra biz pandemiye takıldı ama bundan sonra biz yılda 3 defa 4 defa Helebiş gecesini yapacağız. Özelliği şu, içerisinde konuşmaların olduğu, müzik ziyafetinin olduğu, oda oyunlarının olduğu, bilmecelerin olduğu ve ikramların olduğu, işte Kırşehir'in yemeklerinin takdim edildiği geceyi de biz her sene 2-3 defa yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biliyorsunuz ki ben Kırşehir'de gezmeye devam ediyordum. Bugünkü video çok farklı bir video. Çünkü memleket hasretiyle kavrulan saz ve söz sanatçısı olan Şemsi Yastıman'ın Çanakkale'den cenazesi Kırşehir memleketimize defnedildi arkadaşlar. Yine yanımda İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde çalışan Müdür Yardımcısı Eyüp Bey ile beraberiz. Merhaba Eyüp Bey.
Şehrimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tarih şehri, kültür şehri, eğitim şehri, Telmal şehri, Ozanlar Diyarı, Selçuklu şehrimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geziyoruz ve görüyorsunuz. Güzel bir tevafuk oldu. Kırşehir'de bulunduğunuz anda 50 yıllık hasret sona erdi. Memleket hasretinin şiirini yazan hemşerimizin hasreti bitti ve bugün de mezara buraya defnedildi. Akşam da Şemsi Yastıman'ı anma programını yapacağız. Oraya da sizleri bekliyoruz. Burası İmaret Camii ve Süleyman Türkmani Mezarlığı. Süleyman Türkmani şu, Mevlana 1300'lü yıllarda Süleyman Türkmani'yi, Evliya'yı buraya göndermiş. Burada tekkesini kurmuş, öğrenci yetiştirmiş ve eserler vermiş ve insanlara İslam'ı tebliğ etmiş. Burası Süleyman Türkmani'nin mezarlığı. Çok enteresandır. Burada bir de Cevat Hakkı Tarım'ın da mezarı burada. Cevat Hakkı Tarım çok önemli. Kırşehir tarihini ilk yazan kişi.
Peki Eyüp Bey, hemen caminin girişinde 4 tane mezar bulunuyor. Hatta 5 mezar.
Evet.
Bunlar kimlere ait?
Bunlar Süleyman Türkmani'nin bir kısmı ailesi, bir kısmı da müritleri. Yani kendisine bağlı olan kişilerin mezarları.
Müritleri.
Cevat Hakkı Tarım'ı da alabilirsiniz. Çok ilk Kırşehir tarihini yazan kişi. Kırşehir tarihini yazanlar mutlaka Cevat Hakkı Tarım'ın eserinden faydalanırlar. Burası da Süleyman Türkmani'nin türbesi. İçeri girebiliriz.
Bir dakika hocam. Evet.
Burada Süleyman Türkmani'nin mezarı ve müritlerinin olduğu mezarlar var. Burası türbe ama büyük bir ihtimalle burada zaviyesi de vardı ama zaman içinde yıkılmış olabilir. Çünkü hiç bizim kültürümüzde bir evliya varsa, öğrenci yetiştiriyorsa onun zaviyesi vardır. Bir de vakfiyesi vardır. Burada da vakfiyesi var. Süleyman Türkmani'nin vakfiyesi. Vakfiye şudur.
Bir tekkenin, öğrencinin, öğretmenlerin giderleri, onların kalmaları, onların yemesi, içmesi, barınmalarının hepsinin giderlerini devletten karşılamazlar. Vakfiye, bunlara bağlı vakfiyeleri vardır. Vakfiyeye bağlı dükkanlar ve arsalar vardır veya bahçeleri vardır. Bunların kirasıyla buranın giderleri karşılanır. Buna vakfiye denir. Bizim de zaten kültürümüz vakıf kültürüdür.
Evet.
Her yerde vakıflar var. Bu da böyle. Burada Süleyman Türkmeni'nin vakfiyesi. Burada kime ne verileceği, hangi öğretmene ne kadar para verileceği, öğrenciye ne kadar harçlık verileceği, bunun hepsi burada yazar.
Kesinlikle. Peki
Bundan evet burası Süleyman Türkmeni'nin müritlerinin yerleri. Bundan sonra da bugün güzel bir gün Şemsi Yastıman'ın mezarına geçelim.
tamam hocam. Eyüp Bey, Şemsi Yastıman hakkında biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Şemsi Yastıman bizim hemşerimiz. Kendisi Türk halk müziğinde hem kaynak kişi hem derleyici kişi. Kendisi zaman içerisinde müzik meclislerinde bulunmuş ve daha sonra da bunu kendisine meslek edinmiş ve kendisi İstanbul'da bir müzik evi kurmuş, açmış yani ve orada öğrencilere müzikle ilgili eğitimler vermiş. Bunun dışında kendisi radyolarda, televizyonlarda ve buralarda programlara katılmış. Kendisi saz evi var Beşiktaş'ta ve orada bu işi devam ettirmiş.
Hı hı.
Daha sonra işte kader bu. Lapsekili bir bayanla evleniyor ve İzmir'den sonra İstanbul'da kalıyor ve sonra da vasiyeti gereği Çanakkale'nin Lapseki ilçesinin bir köyüne de defnediliyor. Önceleri buraya getirme imkanımız olmadı, izin verilmedi ama şükürler olsun bugün tevafuk, bugün de kendisinin ailesinin izniyle mezarı buraya defnedildi sabah. Biraz sonra Mevlüt Şerif var. Akşam da Kültür Merkezimizde Şemsi Yastıman anısına bir program düzenliyoruz. Kendisinin şiirinde ne göre buraya defnedildi aslında başka yere de Neşet Ertaş'ın yanına defnedilebilirdi ama kendisinin şiirinde Hacı Bektaş, Ahi Evran Sultanı, Aşık Paşa, Kaya Şeyhi Cananı, İmarette Neslim, Şeyh Süleyman'ı aşk ile bağrıma sunmak istiyorum. Şeyh Süleyman'dan dolayı da buraya defnedildi. İnşallah bundan sonra burada devam edecek. Hemen yanında Cevat Hakkı Tarım ilk Kırşehir tarihini yazan kişi var. Süleyman Türkmani'nin mezarı burada, o evliyamız burada.
Evet.
Çok güzel bir ortam oluştu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Kendisi Türk halk müziğine çok fazla eser veren, çok meşhur olan Memleket Hasreti şiirini yazan 23 beyitlik Memleket Hasreti'ni yazmış ve 1900'lü yıllarda da Konya'da yapılan bir Aşıklar Şöleni'ndeki bu Memleket Hasreti birinci olmuş. Böyle bir kişi.
Evet arkadaşlar, Allah rahmet eylesin diyoruz. Sonunda kendisi de güzelim memleketine kavuştu. İnşallah öbür dünyası da çok iyi olur. Allah cennetine kabul etsin. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.